Önemli bir gündeyiz. Muharrem ayının e, e, içerisindeyiz. Muharrem ayı inanç dünyamızda çok önemli bir yeri var. Hicri takvime göre ilk ayımızdır. Hazreti Musa'nın Firavunların elinden kurtuluşunu Hazreti Peygamberimiz tarafından e, önemsenmiştir. Bugünü, bunu bugünü e, önemini belirten e, e, Hazreti Peygamberimizin sözleri vardır. Dolayısıyla aynı zamanda Muharrem ayının ilk on günü çok önemli e, günlere e, işaret etmektedir. Hazreti Hüseyin'in e, Kerbela çölünde e, Yezid'in orduları tarafından katledilişi, şehit edilişi e, ve Türk milletinin her zaman mağdurun ve mazlumda oluşu, Hazreti Muhammed, Hazreti Muhammed'imizin torunu, Hazreti Ali'nin evladı Hazreti Hüseyin'e yapılan bu katliamı Türk milleti o günden bugüne hep yüreğinde acı olarak hissetmiştir. Ve bugün Muharrem ayı, Muharrem orucu olarak, bu matem orucu olarak e, hep e, insanlarımız oruç tutmakta on iki gün. Ondan sonra da Aşure e, onuncu günden sonra da <clears throat> Aşure günü olarak ikramlarda tatlandırma yapmaktadır. Aşure milletin birliğini, dirliğini, beraberliğini, yardımlaşmasını, dayanışmasını sağlayan bir simge olarak kutlanmaktadır. Biliyorsunuz Nuh'un gemisinde bütün erzaklar bitmiş, bütün yiyecekler bitmiş, artık yiyecek mi yiyecek kalmış, artık ambarda, mutfakta, kilerde ne varsa hepsini bir kazana doldurmuşlar ve bir yemek yapmışlar. Bu yemeğe de aşure demişler. İşte var olmanın, mücadele etmenin, yaşam azminin simgesi olarak günümüze kadar gelmiş. Biz Türk milleti olarak her zaman mağdurun, mazlumun yanında olduk. Türk milleti olarak hep e, e, birlikten yana olduk, beraberlikten yana olduk. Türkiye'de siyaset farklılıklar üzerinden yapılıyor. İşte e, bazı partiler dinimizi, bazı partiler milliyetçiliği, bazı partiler cumhuriyet değerleri üzerinden e, toplumu vuruşturuyorlar. İYİ Parti toplumu asgari müştereklerde, değerlerde buluşturan e, bir parti. Din de bizim, milliyetçilik de bizim, cumhuriyet de bizim, cumhuriyet değerleri de bizim ve biz Türk milleti demokrasiyi sonuna kadar hak eden bir millet. Dolayısıyla e, demokrasinin bütün kurallarıyla birlikte Milletimize uygulanmasını arzuluyoruz. İyi bir yönetim arzuluyoruz. Türk milleti iyi yönetilmediği için bugün yoksulluk da eşitlendi, cahillik de eşitlendi. Milletimizin birlik ve dirliğe ihtiyacı var. İşte İYİ Parti bunun için kuruldu. seksen altı milyonu bir arada tutmak için mücadele ediyoruz. Bu coğrafyada bütün değerlerimizle birlikte. Ebedi müddet bir ve beraber yaşayacağız. Türk milleti sonsuza kadar bu coğrafyada var olacak. Arzumuz çocuklarımıza, torunlarımıza, Cumhuriyet'in bütün yaşanır güzellikleriyle birlikte milletimize, çocuklarımıza iyi bir Türkiye bırakmak. Zengin, mutlu, huzurlu insanların yaşadığı, güven içerisinde yaşadığı, eğitimin ve sağlığın da doruk noktasına ulaştığı bir nesiller yaşatmak ve yaşatmak. Artık yeter. Milletimizin çilesi yeter. Biz milletimizi varlıklı, zengin bir vaziyette yaşatmak istiyoruz. Mücadelemiz onun mücadelesi. Başaracağız ve kazanacağız.